YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Lezzet Diyarı mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem görüntüsüyle hem lezzetiyle herkesi kendine hayran bırakacak nohut salatası hazırlayalım. Salatamız için üç adet közlenmiş kırmızı kapya biber. Biberlerimizi küçük küçük doğrayalım. bir demet dereotu, küçük bir demet maydanoz, altı yedi adet yeşil soğanımız var. Onları da doğrayalım. Nohutlarımı önceden haşlayıp hazırladım. Toplamda üç su bardağı haşlanmış nohut kullandım. Dilerseniz miktarı çoğaltabilirsiniz. Doğramış olduğumuz malzemelerimizi nohutlarımızın üzerine ilave edelim. bir su bardağı mısır ilave edelim. bir tatlı kaşığı sumak, bir tatlı kaşığı pul biber, isteğe bağlı tuz, yarım çay bardağı zeytinyağı ilave edelim. Yarım limon suyu ve bir yemek kaşığı kadar nar ekşisi ilave edip salatamızı karıştıralım. Bu aşamada istediğiniz, sevdiğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Salatamızı servis tabağımıza alalım. Salatamız hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.